Gel, gel, gel. Gel. Al. Gel. Gel, gel, gel. Bizi bizi küsmüş gibi ya. Üç kuşaktır hayvancılıkla uğraşıyoruz. Barış Demir ben. Ee, biz bu işi gerçekten severek yaptığımıza inanıyoruz. Şekil A'da gözüktüğü gibi bin altı yüz kilo bir danamız var. Bu nadiren olan bir şey. Hayvancılık sektörü artık bitti, azalıyor. Hatta bizim kuşağımızda çok yapan da yok bunu artık. E sebebi şu, zor, meşakkatli bir meslek. E, ilgi, alaka, e, büyük çaba istiyor. Çaba gerektiriyor. Büyük çabalar olunca böyle oluyor, <laughs> olmayınca da böyle ufak kalıyor. E, büyütmek gerçekten zor. Aynı evlat gibi, çocuk gibi. Bunların bakımı gerçekten çok zor. Et maliyetleri biraz pahalı olabilir. İnsanlar bundan yakınabilir ama gerçekten bu işi yapmak zor ve maliyetli. Çok zaman, ciddi bir ekip, ciddi bir enerji gerektiren bir iş. Bir ton altı yüz kilo diye bazı arkadaşlar inanmayabilir. Ee, biz üç tane farklı farklı kantar getirdik. Danamız kantara sığmıyor. Böyle problemimiz var. Ee, biz kendi kamyonetimizi yükledik, götürdük, normal kantarda tarttık.
E, getirdik bir daha. Burayı yerine koyduk. Bu beş, gerçekten yani beş altı saatlik gibi bir zaman diliminde oldu. Meşakkatli bir işti. Ee, hani kantar kilosunu, kantar kilosunu gösterememe sebebimiz şu an bu. Bazı arkadaşlar inanmayabilir. Haklı da olabilirler. Alan arkadaş nasip olursa alacak olan arkadaş e, bunun e, kantar kilosunu görecek ve öyle alacak yani. Biz beraber yükleyeceğiz, götüreceğiz, tartacağız, öyle öyle teslim edeceğiz. Yani biz yaklaşık bir ay önce tarttığımızda bin altı yüz yirmi kilo. bin altı yüz yirmi kiloydu. Üstünden bir ay geçti. Ortalama araba ağırlığı olan bizim bu kurbanlık danamız, e, biz de buna araba fiyatı istiyoruz. yedi yüz elli bin T L'den satışa çıkartacağız nasip olursa. E, alıcı var mı? Daha hiç kimseye söylemedik bu hayvanı. Biraz da göstermek de istemiyorduk. E, ilk siz geldiniz, size gösterdik. Bakalım siz, yani sizin vesilenizle belki de nasibi olan biri gelecek, bunu alacak yani. E, her nasip vaktini beklermiş. Dana da, bu kurbanlık dana da vaktini bekliyor yani, nasibini bekliyor. Bizim daha önce böyle bir hayvanımız olmadı. Yani bunun e, zaman dilimi çok fazla. E, biraz da e, parayla alakalı bir durum var. Hani kazanç durumunu gözet, gözettiğimiz zaman e, yani yakın iki yaşında biz bu hayvanı e, kesime gönderiyoruz ya da kurbanlık olarak satıyoruz yani bekleme şeyimiz olmuyordu. Bunda böyle bir deneme şansımız oldu. Ciddi bir emek harcandı buna. Göstermeme durumu da şöyle, e, diğerlerinden çok farklı olduğu için insanların buna bakış açısı farklı oluyor. Bu ülkede e, zaten bu tarz e, hayvanlar üç beş tane olur yani. on tane belki de olmaz çünkü bunu gerçekten bakımı zor ve uzun bir zaman dilimi ve artık ayakları bir yerden sonra taşımayabiliyor hayvancılıkta. Yani üç yüz kilo hayvanı bile bazen kendi ayakları taşımıyor yani. Bu kesime gidiyor, ayak ağrısı falan oluyor. Bu zor, gerçekten zor. Meşakkatli bir yol yani. Bir de bayağı bir yer. Şu anda bu hayvan dört yaşına yakın. Ee, yani dört yıl, dört tane koskoca yıl. Bunu beklemek kolay değil yani. Bir de maddi, maddi açıdan da beklemiyor kimse. Paşa'yla dört yıl geçirdik. Paşa e, ya gerçekten yani bu heybette, bu büyüklükte bir hayvanın bu kadar uslu olması olanaksız, şaşırıldık bir şey. Biz görmedik yani böyle böyle bir şey gerçekten görmedik. Yani ufacık e, burada keza görüyorsunuz ufak danalar bile yerinde durmuyor. Gerçekten çok şımarıklar ama Paşa o kadar mazlum, mülayim bir hayvan ki bizi hiç yormadı. Gerçekten hiç yormadı. Ona da teşekkür ederiz bu açıdan. Bu e, dini bir boyutu var bunun. Bu alıcısı olacaksa, e, nasip varsa zaten satılır. Satılmazsa biz bir iki yıl daha buna bakarız yani, problem yok.